Ağır savaş suçlarının işlendiği Ukrayna'ya, Gazze'ye gitmeye gerek yok. Onları zaten görüyoruz, onları yaşıyoruz, onların durmasını temenni ediyoruz. Fakat her gün çok ağır duygusal, psikolojik insan hakları ihlallerine tanık oluyoruz. Sadece bu hafta iki tane beni derinden yaralayan hadiseyi size aktarmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi benim gibi dışarıda olanların binlercesini bildiği örneklerden bir tanesini yine yaşadım. Korktuğumuz başına geldi diyeceğimiz türden bir şey. Türkiye'de babası vefat eden bir abim var. İki kardeşler ve ikisi de yurt dışında. Bunlar büyüklerine karşı, babalarına karşı son vazifelerini yerine getiremediler. Bir evladın babaya karşı son vazifesini, onu toprağa vermek, cenazesinde bulunmak gibi gayet doğal bir insan hakkını gerçekleştiremedi. Bu çok ağır bir trajedi. Aynı şey öbür taraf için de geçerli. Bazen Türkiye'deki yurt dışında olan arkadaşlarımın akrabalarıyla, anneleriyle, babalarıyla konuşuyoruz. Söyledikleri tek şey uzakta olmalarına dayanabiliriz. Gurbete dayanabiliriz. Ama bize en çok ağır gelen şey öldüğümüzde yanımızda olamamaları diyor. Ve o zaman susuyoruz. Çünkü bizler hiçbir gerekçesi olmamasına rağmen, herhangi bir suç da olmamasına rağmen belli siyasi sebeplerden dolayı yurdumuzdan, ülkemizden, dostlarımızdan, annemizden, babamızdan ayrı düştük. Ve bugün o büyüklerimiz vefat ettiklerinde son vazifemizi yerine getiremiyoruz. Evet, onlar da evlatlarının, biricik evlatlarının son günlerinde yanlarında olamayacağını bilerek yaşıyorlar. Ve bu nasıl bir acıdır? Bunu tabii bilemeyiz. Aynı şekilde bütün imkanlarımız olmasına rağmen son vazifesini yapamamak için annemizin, babamızın, vefat eden annenin, babanın yanında olamamak nasıl bir şey? Tabii bunu da çok insanlar bilemez. Yine bu hafta tanık olduğum, bu süreçte binlercesine tanık olduğum hadiselerden bir tanesi yaşandı. Yine çok sevdiğim bir kardeşimin düğününde nikah şahidi oldum. Ben nikah şahidiydim. Çok uzaktan gittim yanına. O kadar buruk bir düğün ki sadece 4-5 kişi var. Bu insanların da anneleri, babaları, kuzenleri, amcaları, dayıları var. Fakat hiçbiri yanlarında değil, olamıyorlar. Evet, ne acı değil mi? Kızınızı büyütüyorsunuz, oğlunuzu yetiştiriyorsunuz. En mutlu gününde, nikah anında yanında olamıyorsunuz. Arada bariyerler var, arada sınırlar var. Arada büyük engeller var ve aşılamıyor. Ve oğlunuzun nikahında oğlunuz yalnız ve gurbette, yanında hiçbir eşi ve dostu yok. Ya da kızınız aynı şekilde. Böyle binlerce düğüne, nikaha şahitlik yaptım bu dönemde. Gurbette vefatlar aynı şekilde.
Yurt dışında vefat eden bir baba da, ülke içindeki evlatlarına kavuşamayan baba da hepsi aynı ve bunlar çok ağır ihlaller, çok ağır yaşanan hadiseler ve bunlar belki göze gözükmüyor ama biz bunları her hafta, her gün onlarcasına tanıklık ediyoruz, yaşıyoruz. İnşallah insan hakları ihlallerinin son bulduğu günlere ulaşırız.